Abi bu ne, full menzil falan verdi. Bunlar ne lan? 100 menzil mi alsam acaba? 100 menzil iş yapar mı? Büyü atışı boş ya sanki, büyü atışı. Değil mi? Skill spamlamıyor sonuçta. Bunu bir sallayayım. Oo, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu videoda sadece Earth Arena'da Varus yapıyorum arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. Ay ay ay. Işığı mı açsam ya? Bir ışık açayım. Oğlum KFC Hitbox gelmiş lan. <laughs> KFC Hitbox. Oo, Efsun'un saldırılar gelmiş Katarina'ya. Aa, benim Q otoda değil değil mi? Okey. Ne yapıyorsun oğlum Seko? Yani okey. Yapacak çok bir şey yok. Bunu keser mi? Zor ya. Aa, kesti lan. Ha. Nice. Nice, kesti. Kanka bir kişiden Maokai gelirse gerçekten tamam. Güzel. Ver bakayım abi Örs. Oy, 500 gold geldi lan. Oğlum ne oluyor? Çok güzel. Attack speed mi AD mi? Attack speed alacağım galiba ya. Oğlum iki tane şey geldi bu arada. Çok iyi değil mi? Oha, bayağı iyi. Her round 500 gold geldi, bir de direkt altın örs geldi. Bayağı iyi. Oğlum iyi geldi ya. Şansa mı geliyor bu? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum nasıl geldiğini. Ama güzel.
Tamam.
Okey, güzel. Güzel vurduk. Canımız da inmedi. Bu oyun rekor örs gelir mi acaba ya?
Tamam, öldüler ya galiba. Tamam, bu öldü. Sen de gel kanka. Bye bye. Nice. Güzel. <clears throat> Bu arada Instagram grubundaki arkadaşlarla oynuyorum. Yaklaşık 6 kişiyiz galiba. Diğerleri tanıdık değil yani. Rüzgarın iddeti var. Erdem ışığını salla. İnfilak küresi boş. Bu da boş. Boş. Eksok yoldaş geldi. Rüzgarın iddeti var. Yani rüzgarın iddeti alacağız galiba. Hepsi boş geldi çünkü. Armor MR mı? Attack speed mi? Armor MR da güzel aslında da. Bilmiyorum. Hadi attack speed alalım ya. Maksimum attack speed deneyebiliriz belki. Çocuk öldü bu arada. Nice. Bam! Üf! Snipe'ı koyduk. İşte bu. İşte bu. Oğlum bir şey diyeceğim. İki tane örs aldım. Saldırı hızım %70 oldu. Niye böyle oldu? Çok garip değil mi? Allah Allah. Gerçekten garip yani. Bu neye göre oluyor bilmiyorum. Şans galiba arkadaşlar, değil mi? Katarina'ya gelen augmentler de bayağı iyi. Efsun'un saldırılar almış. Zindelik broşürü var. Buradan da çok iyi AP kazanıyor. Bu adam bize sıkıntı yaratabilir belki. Ver abi gold. Tamam. Attack speed, yetenek hızı ya da armor MR. Bence armor MR yok ya. Neyse, attack speed aldım. Abi yine attack speed. Oğlum full attack speed gidiyorum. Can ya da zırh deşme. Can alayım. İki rastgele nitelik. Ver abi. Ne geldi? Zırh kristali, kudret kristali. Tamam. 34 AP güzel. Oğlum bayağı iyi gelmiyor mu? Allah Allah. Çok iyi geliyor. Böyle bir kaçayım ben. Ha, kaçamadık. Tamam, kaçtık gibi.
Tamam. Bütün şeyleri aldık. Oğlum ultiyi nereye sallıyorum ya? Tamam. O Z bayağı bir sıçtı ya şu anda. Tamam, biri öldü. Diğeri de ölecek şimdi. Bye bye. Abi full win gidiyoruz, ne oluyor? Arkadaşlar kusura bakmayın, ufak bölüyorum. Biliyorsunuz ki Hesap.com.tr benim app'in sponsorum. Zaten Client'ten de daha ucuz. İsterseniz gidip kontrol edebilirsiniz. Yani hem West'te hem TR'de satışları mevcut. Onun dışında PUBG'de, Valorant'ta, Wild Rift'te, Mobile Legends'ta falan bir sürü oyunda da alışveriş yaparsanız benim kaydım üzerinden her türlü bana etkisi oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada her ay ve her hafta çekiliş yapıyoruz. Çekilişler kısmından da jaxres diye aratırsanız oradan da bulabilirsiniz arkadaşlar çekilişi. Haberiniz olsun. Dediğim gibi eğer alışveriş yapacaksanız benim linkim üzerinden kayıt olup alışveriş yaparsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Görev eşyası olmayan tüm eşyaların bak bunu alabiliriz ya da güç çiçekleri. Güç çiçekleri de güzel. Bu da güzel. Bence bunu alayım. Satalım bunu. Çok güzel. 5000 gold'um var. Attack speed %180. Can kristali çok güzel. Armor MR. Büyü nüfuzu. Sıvışma mı? Mutlak sömürü. Burası büyü nüfuzu mu? Yok. ADAP aldım. Büyü nüfuzu aldım. Okey. Tamam. Bence bu güzel oldu arkadaşlar. Yani Gale Force aman aman iyi değildi zaten. Onun yerine Örs aldık.
Hayda, ahirette sormazlar mı adama bu garip de senin çocuğun diye?
Nereye attım onu? Ölmem ya ben. Okey. Hoppa. Fazla güçlüyüz ya. Bu maç çok şey geçiyor yani. Ezici üstünlükle %52. Bence daha iyisini yaparız. Almayalım. AD alalım. %76 güzel. Bunu yapıştırdım. Bunu yapıştırdım. Yüzdelik büyü nüfuzu. Abi 20 büyü nüfuzu bayağı iyi değil mi? Aldım. 36 AP. Aldım bunu da.
Abi çok. O bunlara... Oğlum oha lan kaç vuruyorum? Berhan'la bu arada video çekmeyi düşünüyoruz. O 125 mutlak sömürü. Ver lan. 88 mutlak sömürüm var. Berhan'la video çekeceğiz arkadaşlar. Nasıl video olacak pek bilmiyorum. Berhan'a petlik yapabilirim isterseniz eğer. Attack speed aldım buradan. Berhan'a petlik yapabilirim çünkü Twitch OTP. Yani OTP değil de hani kayıt atan char'ları oynuyor genel olarak. İstiyorsanız editöre supportluk yaptım diye video atabilirim. Onun için kaç like istiyorsun Berhan? Sen söyle, ben hiçbir şey demeyeceğim. Şu an bile attack speed'imiz çok iyi bu arada. Çifte silah geldiğini düşünün bir de. Üf. Çifte silahta uçar uçar. Yani bence Varus'tan tek yemeyiz ya. Tek yer miyiz? Umarım yemeyiz. Oğlum ne yaptım adama? Baksana nasıl vuruyorum oğlum. Oha. Baksana. <laughs> Kaçmıyorum bile. Bak bak. Can çalmama bak. <laughs> Oha. Oğlum 88 baya fazla ama ya mutlak sömürüm. Hani tek yemediğim sürece adamlara vurursam yanlışlıkla canımı bir anda fullleyebiliyorum. Öyle bir şey var. Bir saniye arkadaşlar. Okey. Talon gelmesi bayağı iyi oldu. Ekstra gold alacağız. 70 yetenek gücü. Bence bunu alalım dümdüz. 70 AP. Şeyden de faydalanıyoruz çünkü. Benim bildiğim faydalanamıyoruz mu lan? Faydalanmıyor muydu? Allah Allah. Neyse, büyü nüfuzu aldım buradan. AP aldım. 330 AP. 106 büyü nüfuzu. Büyü nüfuzu gördüğüm an tıklayacağım bu arada. Büyü nüfuzunu fulllemeye çalışacağım. Bakalım ne kadar yapabiliriz bilmiyorum ama. Katarina var. Katarina hayatta beni kesemez. Yani oto ata bırakayım mı arkadaşlar sizin için? Bir oto ata bırakayım istiyorsanız görün. Bu kadar mutlak sömürü ne kadar işe yarıyor. Bak oto ata bıraktım bak. Bak bak bak. <laughs> Allah'ım. Dur. Chat'i açtım. <laughs> Oto ota bırakıyorum. <laughs> Bay bay. <laughs> Bu ne amk? <laughs> Mükemmel ya. %88 mutlak sömürünün farkı arkadaşlar. Bir tur daha gelirse eğer mutlak sömürü mükemmel olur ya. Acaba kana susamış alsam? Yok. Kana susamışla olmuyor galiba. Aynen olmuyor. Örs devam. Attack speed. Attack speed. %180 mi dedik? %180. Attack speed. AP mi dedik? AP. Attack speed ver abi. Üf. 4.85 attack speed'imiz var. Mükemmel. Ya bu char'ın şu anda ölmesi imkansız arkadaşlar. Ya CC yemesi lazım. Ağır bir CC yiyecek. Hani hasar atamayacak. Belki Gragas yapabilir onu, bilmiyorum ama. Hani Zed'in beni birebir de kesmesinin imkanı yok. Sıfır yani. Bildiğimiz sıfır. Gragas da kesemez muhtemelen. Hiçliği yok çünkü. Bakalım. Baksana abi şuna nasıl kesebilirsin ki? Baksana 1700 vurdum. İmkanı yok ya. İmkanı yok. Okla keseceğim adamı. <laughs> Daşak mı geçiyorsun yazıyor. Oy mutlak sömürü mü? Ver lan. Oğlum %132 mutlak sömürü var. <laughs> %132. Oha. Oha. Attack speed ver. Attack speed ver. Büyü nüfuzu. AP. Büyü nüfuzu ver. %132 mutlak sömürü. Yani bilmiyorum. Kur'an nimet çarpsın jaxres yazdı. KFC Hitbox. Buradan Barış abiye de selamlar. Jaxres misin? Abi videoya sağ büyük hayranım. Tamam tamam, kesme bizi please. Attack speed'e abanacağım dur. Sağ kliğe bırakacağım. Neredesiniz kanka? Lan oğlum ben vurdum. Ben yedim onu. Neyse dur, oto otağa bırakayım. <laughs> Bu ne lan? Bir dakika vursanıza bana. Bana bir vurun kanka.
Bana bir vur. Bana bir vur. Oğlum CC'den çıkayım lan. Bana vursana bir. Vur bana. Bak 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 nasıl can çekiyorum. Vur bakayım. Vur vur vur. <laughs> Arkadaşlar gerçekten yani bilmiyorum ya. Vur bana bir vur. Bana bir vur kanka. 1800 can çektim lan. <laughs> Oğlum bu ne? Oo, çifte tesirli var. Bayağı iyi çifte tesir. Yapıştırdım bunu. Attack speed. Evet, şu anda attack speed'imiz bu şekilde arkadaşlar. Nasıl? Mükemmel değil mi? Bir test yapmak istiyorum ya. Bir ellemeyeceğim, vursun bakayım. 3003. Oha! <laughs> Nasıl yani? Tek auto atak 500 can çekiyor arkadaşlar şu an. 1900. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Çok iyi ya. Oğlum. Oyunun hile açtım şu an galiba. Bayağı hileyiz yani. Can kristali. İki nitelik ver. Attack speed. Can. %160. Attack speed. Okey. Bakalım. Rengar bana bir vursun ya. Rengar bana bir vursun. Çok merak ediyorum gerçekten. Bak bak bak. Attack speed'e bak. <laughs> Mükemmel ya. Augmentlerim de çok iyi ya. 3K can. Lan öldüm. <laughs> Neyse sorun yok ya. Ah be abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Çok iyi ya.
18 büyü nüfuzu ver. Attack speed. Aa, attack speed verdi. Güzel. Bir daha attack speed. Armor. Attack speed. Büyü nüfuzu. Arkadaşlar yani izleyip izleyebileceğiniz en iyi Varus videosu olduğunu düşünüyorum. Umarım AD Carry videolarını seviyorsunuzdur. Siz beğendikçe, videoya like attıkça, abone oldukça ben bunların bir devamını çekmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Oğlum 400 can çekiyorum lan. Bu ne? Çok acayip ya. Okey kanka. Bam. <laughs> Full HP oluyorum oğlum. Bu ne ki? Yok abi, çok absürt yani. Gerçekten çok absürt. Attack speed. Armor MR mı alalım? Hadi armor MR alalım. Attack speed. Attack speed. İki rastgele nitelik. Aha, attack speed geldi. 9 attack speed. Oğlum 10'a gidiyoruz. 10 attack speed'e gidiyoruz arkadaşlar. İzleyip izleyebileceğiniz en iyi Varus Arena videosu tartışmasız. Tartışmasız. Armor MR aldım. Rastgele 2 nitelik mi? Ver. Armor geldi. 435 armorum oldu. Attack speed. Büyü nüfuzu alacağım burada galiba. Aynen. Bir daha büyü nüfuzu. 300 büyü nüfuzu arkadaşlar. Gelsin bir atlasın bakayım aslan parçası. Gel bakayım Rengar koçum. <laughs> Gel kanka. Gel gel. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Gel dirilt. Gel dirilt gel.
<laughs> Çok iyi ya. Yok abi, imkanı yok ya. Baksana yani şuna. <laughs> Çok, çok acayip ya. <laughs> Ver bakayım ne veriyorsun? Attack speed'i 10 yaptık ya. 10 attack speed arkadaşlar. Boom. 10.000 like. Neyse tamam, abartmayalım. Burası AD. Artık armor MR falan alabiliriz. Zırh deşme aldım. %120 aldım. Okey. Arkadaşlar 62 örs. 62. Yanlış duymadınız. 62 örs. Ve şu anda vuruşlarımız bu şekilde. Vuruşlar bu şekilde. Abi yok artık ya. Gerçekten. Ama hop. Bak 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 bak. <laughs> Yok abi, imkanı yok. İmkanı yok. <laughs> Bam. 3K. Kalkanını alabildik adamın. Faker alır yazıyor Poppy'ye. Nasıl yani? <laughs> Bam. Ha, bu adam da çivili var ya. Çivili olduğundan çok şey yapamıyoruz. Bu arada 10 atak speed'de geçermişiz. Oğlum ne oluyor? Tek yiyebiliyoruz şu an. 70 canımız var, tek yiyoruz. Ver bakayım. ADAP. Büyü nüfuzu. Hop. ADAP. Büyü nüfuzu versene reis. Yok mu? %190. Hop. Arkadaşlar 324 büyü nüfuzu. 132 mutlak sömürü. 10 atak speed, 700 AD, 700 AP, 440 AD, 465 armor, 500 yetenek gücü, yetenek gücü diyorum. Yetenek hızı. Rekor ya bu. Dümdüz rekor. Dümdüz rekor arkadaşlar.
Bir KAD var, tek atamıyoruz yazıyor bak Rengar. Bakayım. Gerçekten bir KAD'si var adamın. 900 AD'si var. Ama kesemiyor. <laughs> Bu arada bu son round. Yok kanka ya. Adamı 0 salisede kestim bu arada, gördünüz mü? Yok ya. Yani dünyanın en iyi Arena Varus videosu oldu galiba bu. <laughs> Bam. 6000 vurdum. 6000. Bir daha vurayım. Bam. 9500. 1000 AP. 9500 vurduk o adama. Uhuhu. Büyü nüfuzu. Çok güzel. %200 büyür büyü nüfuzunu. Saldırı hızı kristali, zırh kristali. Büyü nüfuzu yok mu ya? Bir el kaybedebiliriz bu arada adamlara. Büyü nüfuzu. 400 büyü nüfuzu. Hop. 428 büyü nüfuzu. <laughs> Bir el salacağım. Bir el salacağım adamlara. Merak ediyorum gerçekten. Neler olacak. 9500 vurduk az önce. Dünya rekoru. Yani bu videonun gerçekten 100.000'in üstünde izlenmesi lazım bence. 74 örs oldu. Bir el daha öleceğiz adamlara. Bilerek öleceğiz. Ama Rengar'ı tekleyebilirim ya. Rengar'dan yana sıkıntı yok. Rengar'ı tekleyebiliriz. Tamam gel kes. Oha kaç vurdum? 11K mı vurdum? Neyse ölelim ya hadi. Hadi ölelim. Bu arada Rengar hala Dominik falan almayı akıl edemedi ya. Dominik alsa belki bir şans olur da yine zor. AD aldım. Büyü nüfuzu var mı? AP. Büyü nüfuzu yok mu hocam? Ver. Güç nektarı da aldım. 461 büyü nüfuzu arkadaşlar. Yani bunun üstünü yapabilen var mı bilmiyorum ama YouTube'dan aramalardan bakacağım. Eğer yoksa dünya rekoru yazacağım buna. 800 AP, 10 attack speed. Rekor gerçekten yani. Dünya rekoru yazıyorlar bak. <laughs> Kainat rekoru. 79 örs. 79 örs. Dahası yok herhalde yani bunun.
Ne oluyor lan? Nereye çıktım oğlum? 14K mı vurdum ben? Abi Q'yu deneyemedim en son ya. En son Q'yu deneyemedim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok güzel bir maç oldu. Bunu tek part atacağım. Yani bir maç olarak atacağım. Çok güzel video oldu gerçekten. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şöyle skor tablosunu da göstereyim. Hasarları da gösterelim. Bayağı iyi video oldu. Bu arada 6 kişi falan girdik dediğim gibi. Başlangıçta da dediğim gibi. 277K hasar atmışız arkadaşlar. 277. Yani dümdüz rekor ya bu bence. Dahası var mıdır bilmiyorum yani. 34 kill. Bakın gördüğünüz gibi 5-6 kişi girdik. Instagram'dan aldım. Instagram'da grubumuz var biliyorsunuz. Oradan aldım. Eğer siz de katılmak isterseniz arena videolarına Instagram'dan takip edip şeye girebilirsiniz. Burada şey gözüküyor ya, bir saniye, hatta telefondan göstereceğim. Bakın şurada Jaxres'in yeni çevirileri var abi. Görüyor musunuz? Jaxres yeni çevirileri yazıyor. Aynen bak. Oradan tıklayarak girin abi, katılın. Mükemmel videolar çekiyoruz. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Abone olmayı ve Hesap.com.tr'den alışveriş yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Eğer alışveriş yapacaksanız tabi. Kayıt olmanız bile bana büyük bir destek sağlıyor Hesap.com.tr'den. Hani alışveriş yaparsanız da ekstra ekstra katkınız oluyor. Haberiniz olsun. Alışveriş yapmak isterseniz UC, hani ne bileyim PUBG UC'si, Valorant VP'si vesaire alacaksanız da bu linki kullanabilirsiniz. Açıklama kısmında var hepsi. Instagram ve Hesap.com.tr. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.